Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün tirşik yapıyorum. Yabani pancarlarımı topladım, temizledim ve doğruyorum. Yıkama işlemini sonra yapıyorum. Çünkü bu zehirli olduğu için eli kabartıyor. Bir bardağa yakın dövme koyuyorum. Aşurelik buğday. Bunu güzelce yıkıyorum. Aslında bir bardak da koyabiliriz. Yıkama işlemini eldivenle yapıyorum. Ellerime zarar vermesini istemiyorum. Birkaç su yıkıyorum. Bunu düdüklü tencerede yapıyorum. Su koydum, ısıtıyorum. Elimi yakacak derecede. İçine dövmemi koyuyorum. Bir buçuk bardak yoğurt koyuyorum. Bunu çırpıyorum. Sonra suyla ılıştırıyorum ve içine boşaltıyorum. Doğrayıp yıkadığım pancarları bu tencereye dolduruyorum. Pancarları koyduktan sonra suyuna tekrar bakıyorum. Soğumuş oldu. Tekrar ısıtıyorum. Elimi yakacak dereceye getirene kadar ısıtıyorum. Ve üzerini unla kapatıyorum. Hiç hava almaması gerekiyor. Sonra düdüklünün ağzını kapatıyorum ve üstünü de kapatıyorum. Sıcak kalması gerekiyor. Sabah oldu. Düdüklüyü açıyorum. Üzerindeki unları alacağım. Aldığım hamurlaşmış unları ve e, otlarını alıyorum. Bunu güzelce yıkıyorum. İçine karıştırıyorum ve o şekilde kaynatıyorum. Eğer unlar içine karışırsa çok koyu oluyor.
Düdüklünün ağzı açık olarak bir müddet kaynatacağım. Bayağı suyunu çekti. Şimdi düdüklüyü kapatıyorum. Düdüklüyle de dört beş saat pişecek. Altını kısıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Bir müddet daha kaynatıyorum. Suyu koyulaşması gerekiyor. Tencerenin yarısına kadar kaynattım ve anca bu şekilde pişiyor. Hem koyulaştı hem de bu pancarın az piştiği zaman ağzını tırmalıyor, gıdıklıyor. Onun olmaması gerekiyor. Pancarın tamamen ölmesi gerekiyor. Ve şu an o şekilde çok güzel oldu ve kendi de ekşisi var. Ekşidi. Bu şekilde. Çok şifalı bir çorba. Özellikle aç karnına içildiğinde bağırsaklardaki parazitleri, mikropları öldürme özelliği de var. Güneydoğu bölgesinde sıkça yapılan bir çorbadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.